Herkese merhaba arkadaşlar. Serbest sürüşe başlamadan önce mutlaka ayna kontrolümüzü yapmalıyız. Trafik güvenliği ve kendi güvenliğimiz için aynalarımızın doğru ayarda olduğundan emin olmalıyız. Peki aynalarımızın doğru ayarlı olduğuna nasıl emin olabiliriz? Şimdi bir buna göz atalım birlikte. Sol ve sağ dikiz aynalarımızı kontrol ederken ya da ayarlarken aynanın hemen küçük bir kısmında aracımızın arkasını görecek şekilde ayarlamalıyız. Ama farkındaysanız o kadar küçük ki yüzde ikilik bir kısım ya da yüzde üçlük bir kısım diyebiliriz. Geri kalan kısımda yolu önümüze baktığımızda nasıl görüyorsak aynı şekilde görmeliyiz. Aynı şekilde sağ dikiz aynamı da gösteriyorum. Sağ dikiz aynama baktığımda ise yine aynı oranda aracımın arkasını çok küçük bir şekilde görüyorum. Bu bizim kör noktalarımızı en aza indirgemeye yarayacak şekilde ayarlamamız olmuş oluyor. Orta dikiz aynamızı ayarlarken önümüze bakıyoruz. Tek bir göz hamlesiyle, yani gözümüzü çevirdiğimizde arka cam komple aynanın içinde kalacak şekilde ayarlamalıyız. Aynamızı ayarlarken aynanın sağından ve solundan tutarak şu şekilde ayarlamalıyız. Aynamızın orta kısmında bulunan mandal ise gece sürüşlerinde arkadan gelen ışıkların yansımasının gözümüzü almasını engellemek adına yapılmıştır. Buna eğer bu mandala basarsak bu şekilde arkamızı karartılmış bir şekilde görürüz ve bu da gece görüşünde ışıkların gözümüzün almasını engeller. Gördüğünüz gibi arkadan gelen aracı karartılı bir şekilde görüyoruz. Lütfen sürüşe başlamadan önce aynalarınızı kontrol etmeyi unutmayın. Trafik güvenliği için en önemli noktalardan bir tanesidir ayna ayarı. Umarım videonun faydasını görürsünüz. Hoşça kalın.